Saymadım hasretinle bu kaçıncı gece. Bir ihtimal de olsa döner diye bekledim. Ne bir demet karanfil, ne bir damla gözyaşı. Bir hal hatır sormayı dener diye bekledim. Şu kışta kıyamette ömrüme düşen karda, bir dostuma uğrayıp ahvalimi sorar da, belki de bir merhamet duyar da, yenilmez gururunu yener diye bekledim. Bir yanda gözlerimde ebediyet uykusu, bir yanda seni son kez görememek korkusu. O güzel ellerinden içersem bir damla su, bütün ızdırabım diner diye bekledim. Perdesiz pencereme şafakta söktüğün an, gelip de başucumda boynunu büktüğün an, güzel dudaklarından ismimi döktüğün an, içimdeki yanardağ söner diye bekledim. Dudaklarımda tekbir, ellerim göğe açık. Sen diye irkilirim ses duysam en ufacık. O kahve gözlerini bir daha son defacık, dünya gözüyle görmek hüner diye bekledim. Hüner diye bekledim.